Haseki Hürrem Sultan Hazretleri. Gidelim. <laughs> Validem gidelim buradan. Validem. Yanlışı sultanım. Gönlümün sahibi şehzade mi? Sevgilimi aldığınız gün karanlığa gömüldüm. Tam bu kan deryasında boğulmak üzereyken evladım elimden. Çekip çıkardı beni. Gam ve keder kuyusundan. Ona sığındım. Ona sarıldım. Fakat siz sultanım. Onu da aldınız elimden. Yaşasaydı eğer, yanımda olsaydı. Bir umut bahar gelecekti yine. Dallarda çiçekler açacaktı, kuşlar şakayacaktı. Gül kokusu. Gül kokusu saracaktı. Dünyanın... ...kan kokusu değil... ...siz sultanım... ...siz... ...bu dünyanın mevsimini... ...değiştirdiniz... ...öyle bir kış başlattınız ki... ...bu rüzgar asla dinmeyecek önüne kattığı ne varsa silip süpürecek herkesi kendi kaderine sürükleyecek benim kışım bitti sultanım sizin kışınızsa Yeni başlıyor.